Öncelikle herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Emine. Öncelikle sizlere bugünkü konumuz, daha doğrusu sizlerle birlikte TYT matematik netleriniz nasıl artar onun hakkında birazcık konuşalım istiyorum. Bu arada Allah izin verirse 2017 mezunuyum ben. Üniversiteden 2017 yılında mezun oldum. Kendimi biraz tanıtmak istiyorum. 2017 yılında mezun oldum ve o zamandan bu zamana matematik öğretmenliği yapıyorum. 8. sınıflara da giriyorum. Ondan sonra TYT AYT öğrencilerim de var. Mezun gruplarında da çalışıyorum. Aktif olarak şu anda da Konya'da bir kurumda çalışıyorum zaten. Şimdi öncelikle şöyle başlamak istiyorum. TYT Matematik'le başlamak istiyorum bugün. AYT Matematik için ayrıca bir video çekeceğim. TYT Matematik'te netleriniz nasıl artar? Artmıyorsa nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Programlarınızda nelere dikkat etmelisiniz gibi cesinden şöyle birazcık konuşalım istiyorum sizinle birlikte. TYT Matematik'te netlerinizi arttırabilmeniz için öncelikle sevgili gençler biliyorsunuz ki konu eksiklerinizi gidermeniz gerekiyor. Özellikle TYT Matematik'teki ilk konular çok önemli. Temel oluşturan konularla başlamanız gerekiyor. Temel oluşturan konuları da temelinize attıktan sonra problemlere geçmeniz gerekiyor. Ondan sonra en unutulabilecek mesela permütasyon, kombinasyon, olasılık gibi konuları en sona bırakmanız gerektiği görüşündeyim. En sona derken yani mesela diyelim ki sınavdan 4-5 ay önce veya 2-3 ay önce o konuları işlediğiniz zaman fazla bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü zaten permütasyon, kombinasyon, olasılıktan sınavda bir soru, iki soru anca gelir. TYT için konuşuyorum bu arada. Ondan dolayı da çok fazla bir zararınız olmaz. Ve netleriniz nasıl artacak? Şimdi konumuza dönecek olursak ilk önce konu eksiğimizi gidereceğiz dedik. Konu eksiklerimizi giderdikten sonra ise şöyle bir şey yapalım. Mesela diyelim ki çok fazla, ben şu andaki gençlerde çok fazla şuna rastlıyorum yani açıkçası. Çok fazla video izliyorlar. Yani mesela diyor ki adam ben sürekli konu izleyeyim. Tamam, konu izle, bir kere izle yani. Bir kere dinle ya da birisinden. Böyle gerçek anlamda güvendiğin birisinden bir kere dinle. Bir kere dinledikten sonra çok fazla tamam soru tekniklerini de gör, soru çeşitlerini de gör. Ona da hiçbir şey demiyorum ama tutuyor gün boyunca sürekli sürekli her eksik hissettiği zaman video izliyor. Bunun da yanlış olduğunu düşünüyorum ayrıca. Sadece şu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bir kere dinledikten sonra yeterli sayıda soru çözümü gördükten sonra kendisinin soru çözmeye başlaması gerektiğini düşünüyorum. Kendisinin soru çözmeye başladıktan sonra da yavaş yavaş zaten netlerindeki artışı görecek ve aynı zamanda mesela haftada bir mutlaka genel deneme olmak zorunda bir TYT AYT öğrencisi. Haftada bir genel deneme mutlaka olacak. Oradaki eksiklerine de bakacak. İlk başta denemelerdeki netleriniz artmayabilir yani. İlk başta illaki ilk bir ay içerisinde yeni çalışmaya başlamışsanız eğer hemen bir artış bekleyemezsiniz. Ama sürekli deneme çözdünüz diyelim. Sürekli aynı konudan yanlış yapıyorsanız O konuya bakın mesela. Her denemede bir bakın. Mesela bir kere soru kaçırabilir insan gözünden. Ondan sonra onda o kadar çok konu tekrar yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Orada soru çeşidi öğrenmeniz gerekiyordur. Ama eğer ki sürekli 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 aynı konudan yanlış yapıyorsanız tamam, o noktada konuya tekrar dönebilirsiniz. Ona da hiçbir şey demiyorum. Ama bir insan direkt hani sürekli bir şekilde aynı konuyu baştan izlediği zaman bu anca onun için vakit kaybı olur. Zaten biliyorsunuz bir video izlemeye kalksanız 40 dakika, bir ders dinlemeye kalksanız veya hani dershaneye gidiyorsanız, herhangi bir yere gidiyorsanız 40 dakika fazla bir süre oluyor. Ondan dolayı da zamanınızı öldürmemek adına kendiniz bu şekilde çözümler üretebilirsiniz. Onun haricinde sürekli aynı deneme türünden çözmek de yanlış. Yani mesela kolay deneme türünden kastettiğimde sürekli aynı kolay türden çözmeniz de yanlış olduğunu düşünüyorum. Kolay, orta, zor şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü sürekli kolay denemeye alıştığınız zaman sürekli sınav kolay bir şekilde gelmeyebilir karşınıza. Yani mesela atıyorum bu seneki AYT soruları geçen 2024 yılındaki, artık bu seneyi de geçmiş olduk, 1 Ocak 2025'teyiz ama ben videoyu çekerken 1 Ocak 2025'teyiz en azından. 2024 yılındaki AYT sorularında zordu. Ama TYT ortalamaydı yani biraz kolay ortalamaydı yani. O yüzden sapmalar değişti falan filan. Ama sınav işte dediğim gibi nasıl geleceği belli değil. Ondan dolayı her türlü alışık olmanız için bütün yayınlardan soru görmeniz gerekmektedir diye düşünüyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Denemede zaman tuttuğunuz zaman, denemede mesela ilk başta deneme çözüyorsunuz. Zaman tutarak başlamak zorunda değilsiniz bence ilk başladığınız zaman da. Eğer ilk başlıyorsanız, branş denemelerinden bahsediyorum bu arada. Tarama gibi çözebilirsiniz yani ilk baştaki branş denemelerini. Ondan sonra zaman tutabilirsiniz, tutmaya başlayabilirsiniz. Mesela hani belli bir süre geçer, bir ay geçer böyle zaman tutmadan çözersiniz. Ondan sonraki çözdüğünüz branş denemelerini ise zaman tutarak, zamanla kıyasıya yarışarak çözersiniz. Ya da benim şöyle daha farklı bir önerim de var. Şöyle de yapabilirsiniz. Tabii hepimiz farklı insanız. Hepimizin yapısı farklı olduğundan dolayı çözüm yöntemleri de kendi çapında ayrılabilir. Tabii ki burada bir genelleme yapmak istemiyorum ama şöyle bir şey de söz konusu olabilir. Mesela siz denemeye başladınız diyelim. Denemeyi ilk önce süreli çözersin. Tam süresini bitirirsin. Mesela bir matematik denemesine 80 dakika, 70 dakika ayırdığınızı düşünelim. Tam süresini bitirdin. 5 soru mu çözebildin? Hiç önemli değil. 5 soruyu çözdükten sonra sen denemenin analizini yapacaksın nasıl? Oradaki soruların hepsine bakacaksın. Bu arada en önemli şeylerden bir tanesi denemelerin analizini yapmak. Denemelerin analizini yapmadığınız müddetçe deneme çözmüşsünüz ya da çözmemişsiniz hiç fark eden bir şey yok. Aynı bu şuna benziyor. Yanlışlarınızı sormadığınız müddetçe hiçbir zaman geliştiremezsiniz kendinizi. Bir adım ileri gidemezsiniz. Çünkü niye? Bir insan yanlışıyla öğrenir. Hayatta bile böyle. Ben yanlış yapmışsam o yanlışımdan tecrübe kazanırım. Ondan sonra yoluma devam ederim. O tecrübemi de hayatıma yansıtmaya çalışırım elimden geldiği kadar.
Bu şekilde düşünürseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Orada matematikte mesela atıyorum nerede yanlış yapmışım? Aa, ben mesela üslü sayılarda hata yapmışım. Tabanlar aynıyken üsler toplanır çarpma işleminde. Kaçırmışım, gözümden kaçırmışım, konu eksiğim var. Hemen buradan bir tecrübe kazandım. Bunu ileride bir daha yapmamaya çalışıyorum gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir yanılgı oluyor. Sürekli klasik tarzda, ben klasik tarzda soru tipinin de çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeni nesil tarzı soru tipinin de çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı sadece tek bir yere saplanıp kalmayın. Soru sorudur. Yayın evi küçümsemeyin. Bunları yapmayın. Tamam, kaliteli yayınlar çözün, ona hiçbir şey demiyorum ama tutup da aa bu soru çıkmaz veya bu soru çıkar tipinden yapmayın. Konu elemeyin mesela. Bazı öğrencilerde çok görüyorum. Hocam şunu elesem veya şu dersi elesem diyorlar. Hayır, hiçbir şekilde konu eleme gibi bir şansınız yok. Daha zaten bir sürü zaman var. Şu andan itibaren bile adam akıllı bir programla yapamayacağınız hiçbir şey yok diye. Özellikle branş denemesi çözmeyi ihmal etmeyin. Branş denemelerinden sonra da genel denemelere başlayın. Özellikle sınava son aylar kala genel denemede çok önemli bir yer tutuyor biliyorsunuz. Ama tabii bunlardan önce konu eksiklerinizi de bitirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.